Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ananası nasıl değerlendiririm size göstereceğim. Öncelikle birinci seçeneğim meyve olarak tüketiyorum. İkinci olarak kabuklarını nasıl kullanıyorum onu göstereceğim. Üçüncü olarak yapraklarını nasıl değerlendiriyorum onları göstereceğim. Şimdi başlıyorum. Başını güzelce kesiyorum. Çok parçalamadan başını çıkartıyorum. Başını çıkartıp kenarıya alıyorum. Daha sonra dış kabuklarını şu şekilde güzelce kenarıya koyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra bir tahta yardımıyla, alt kısmı duruyor bu arada, dilimliyorum. Bir yuvarlak tatlı kaşığı olabilir, kullanabilirsiniz. Veya da bizim evde şöyle bir dolma oyma aleti var. Dolmalık biber, patlıcan oyma aleti var. Ben önce kaşıkla göbeğini çıkarttıracağım size. Meyve olarak günde birkaç dilim yiyebilirsiniz. Şimdi gelelim ananası ilk olarak meyve olarak hazırladım. Şöyle koyuyorum. İkinci olarak başını güzelce çıkartıyorum, şu kalan kısmını. Sonra şu başından birkaç yaprak sıyırıyorum. Birazcık sert. Yapabildiğiniz kadar, yani şu başı belli olacak kadar birkaç tane sıyırın. Bunun sonucu biraz zaman alacak. O yüzden ben bunu başka videolarımda sonucunu göstereceğim. Ama bugünkü ananas videomda çekmiş olacağım. Sonucunu belki bir ay sonraki videomda göstermiş olabilirim. Belki iki ay sonraki. Sonucu çünkü çok kısa bir süreçte gelmeyecek. Bunu özellikle belirtiyorum. Bu kadar soymam yeterli. Şu kısmını çok sert olduğu için ben çıkartabilirim. Öyle zorluyorum. Siz de zorlayabilirsiniz burayı. Daha fazla çıkartamıyorum arkadaşlar ben. Günlük olarak her gün beklemiş suda suyunu değiştirerek yaklaşık on beş yirmi gün kök salmasını bekleyeceğiz ve daha sonra bunu toprağa dikerek kendi ananasımızı kendimiz evimizde yetiştireceğiz. Şimdilik ben bunu böyle beklemeye koyuyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ananasla ilgili son üçüncü tarifime geldim. İlk olarak meyve olarak hazırlamıştım. Taze ve fresh meyve olarak. İkinci olarak ananasımı suya ısladım. Meyve üretimine geçtim sizinle beraber. Meyve olarak yapacağım. Üçüncü olarak da bence kadınların, herkesin dikkatini çekebilecek en güzel noktaya geldim burada. Bir kadın olarak veya şöyle söyleyeyim, karşımda beni izleyen on kadından dokuzunun problemi olan kilo problemleri. Ben yıllardır diyet yapan biriyim. Bunu öncelikle belirteyim.
Mutfağı çok sevdiğim için çok sık kilo alıp çok sık kilo verebilen biriyim. Ve devamlı diyetteyim. Son zamanlarda yaptığım en güzel şeylerden biri de ödem atıcı çaylar. Sık sık ödem atıcı çay yapıyorum. Vücudum çünkü çok ödem topluyor. Bulunduğumuz konumdan dolayı da içtiğimiz sular, yediğimiz besinler biraz daha ödemli, daha fazla. E ben son zamanlarda bunu yeni keşfettim, öyle söyleyeyim size. E, diyet listelerimde ananas çok fazla oluyordu. Kahvaltıda ve ara öğünlerimde çok tüketiyordum. Şimdi bunu yeni yeni çayını içmeye başlamıştım. Yeşil çayla beraber karıştırıp içiyordum. Son zamanlarda artık aldığımda da atmıyorum. Kabuklarını güzelce yıkıyorum, dilimliyorum. Size de gösteriyorum, bunu özellikle çektim ki videosunu ya olur mu falan diye düşünenler varsa diye. Birkaç parçaya bölüyorum. Çok küçültmüyorum bu arada. Direkt dilimliyorum. Bu son kısmında ilk gördüğünüzde ya çok kaldı ananas, kalın kestiniz falan diyen olduysa üzülmeyin. Ben onu şimdi suyunu içeceğim zaten. Şöyle parçalıyorum. İsterseniz iki seferde kaynatabilirsiniz. İsterseniz tek seferde daha büyük bir tencere alabilirsiniz. Ben bunu tek seferde kaynatacağım. Daha yoğun bir su olacak. Bu saplarını, dış kabuklarını güzelce yıkayıp şöyle bir dışından çıkan kabukları iki litre, üç litre suda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Parça parça keseceğim ben şimdi, sizden sonra da hepsinin devamını keseceğim. Bunu güzelce kaynatın. Akşamdan kaynatırsanız sabah aç karnına birer bardak içmenizi ben tavsiye ediyorum. Ama bunu tamamıyla isterseniz diyetisyene gidiyorsanız diyetisyeninizle konuşabilirsiniz. Veya da benim dediğim gibi sabahları aç karnına bir bardak içebilirsiniz. Gün içinde detoks suyu olarak yine bir bardak içebilirsiniz. Çok abartmadan günde iki bardağa geçmeyecek şekilde içerseniz faydasını muhakkak göreceksiniz. Eğer ki beğendiyseniz verdiğim pratik bilgileri kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.